Merhaba değerli izleyenler. Bugün çalışma izni transfer başvurularından bahsedeceğiz. Şimdi bu da yine çok sorulan bir soru. Ben size e, Moğolistan'ın kuzeyinden Hövsgöl Milli Parkı'ndan sesleniyorum. Burası çok güzel, huzurlu bir yer gördüğünüz gibi. Şimdi çalışma izni transfer başvuruları çok soruluyor. Ee, biliyorsunuz turistik oturum izni uzatma işleri çok sıkılaştı, çok zorlaştı. Ee, Size eğer bir iş yerinden çıkarılmışsanız on gün içinde turistik oturum iznine ilk başvuru olarak başvurabilirsiniz. Özellikle İstanbul'da kabul ediliyor. Ama diğer bir seçenek, çalıştığınız iş yerinden, yani size işveren çıkarmıyordu ama memnun da değilsiniz. Yani o iş yerinde çalışmak istemiyorsunuz açıkçası. Koşullardan memnun değilsiniz, insanlardan memnun değilsiniz. O yüzden yeni bir iş bulursanız çalışma izni transferi yapabilirsiniz. Türkiye'de çalışma izni kişiye değil işverene bağlı. Yani iş yeri değiştirdiğinizde, şirket değiştirdiğinizde tekrar çalışma izni almanız gerekiyor. Bakın, iş yeri değiştirdiğinizde, değiştirdiğinizde tekrar çalışma izni almanız gerekiyor. E, e, bu nasıl olacak? Siz yeni bir iş yeri bulduğunuzda o yeni işveren ilk başvuru gibi çalışma iznine başvuru yapacak. Yine e, pasaport kopyasıdır, diploma, Türkçe tercümesidir, şirketin ticari sicil bilgileridir, vergi beyannamesi bilgileridir, bilançosudur, e, sözleşmedir imzalı, e, işçi ve işveren tarafından imzalanan Çalışma Bakanlığı'nın formatı olan e, ve belirli maaşın verildiği sözleşme sisteme yükleniyor. Ve günceldeki, yani eski işvereniniz aslında, ondan da bir muvaffakat yazısı da yine sisteme yükleniyor. Ee, iş yeri değiştirebilir diye. Eğer kişi, işveren yani sorun çıkarıyorsa, e, muvaffakat yazısı vermiyorsa e, buna ilişkin bir dilekçe de yeni işvereniniz tarafından verildiğinde değerlendirmeye alınacaktır. Şimdi siz bu belgeleri yüklediniz. Başvurunuz onaylandıktan sonra e, ve gerekli harç ödendikten sonra e, günceldeki çalışma izni iptal edilecektir. Dolayısıyla bir boşluk durumu, bir çalışma izni kesintisi durumu olmayacak. Süreç bu şekilde. Eğer iş yerinizden memnun değilseniz çalışma izni transferi söz konusu. Ama burada dikkat edilmesi gereken yeni iş yerinizin çalışma izni almaya istekli olması, beş Türk ve beş yüz bin lira ödenmiş sermayesinin bulunması gerek. Bunlar bulunmuyorsa olmaz. Ha, son beş senede üç sene öğrenci ikamet izni dışında bir ikamet izniyle kaldıysanız beş Türk çalışması ve beş yüz bin lira ödenmiş sermaye şartı aranmıyor. Ee, durumlara göre değerlendirmek gerekiyor. Ama yeni işvereninizin çalışma izni almaya istekli olması özellikle önemli. Çünkü S G K primi ödenecek. Ee, bunları bilmesi gerekiyor. Ha, bunlara koşulları kabul ediyorsa e, iş yerinizi bu şekilde değiştirebilirsiniz. Çok teşekkürler beni.